Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ata ve bugün sizinle nasıl yapılır videosuyla karşınızdayım. Bugünkü nasıl yapılır videomuz Minecraft PE'ye nasıl mod yüklenir? İlk başta her zaman gibi tabi Android için Google Play Store'a giriyoruz. Gir lan. Lan. Alo. Girdiniz mi? Sonra hemen yukarıya, doğrusu önceki videoda gösterdim. Buraya girmeme gerek yok. Yine de şunu yazacaksınız arkadaşlar. Block Launcher. Block Launcher yazdığınızda önünüze bu çıkıyor. Ben ücretsizi kullanıyorum. Şuraya basıp yükleye basıyorsunuz. Ben mesela yüklediğiniz olarak kabul ediyorum. Aça bastım. Abo tam da vaktine ya. Zaten Block Launcher'a girmeme gerek yoktu. Neden girdim ben de hiç bilmiyorum. Sonra Google Play'dan şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Mods for Minecraft PE, yani bu. Tıkladım şimdi. Girecek oraya. Bunu. Eğer 0.9 oynuyorsanız Mods for 0.9 çarpı 0.10 oynuyorsanız 0.10 çarpı 0.11 zaten son sürüm. Oynuyorsanız 0.11 çarpıya basıyorsunuz. Ben 11.0 oynuyorum. En fazla indirilenlere bakıyorum. Diamond Rain. Mesela ben Lucky Block mu istiyorum? Üstüne tıklıyoruz. Install'a basıyoruz. İndirildi diyor. Sonra bunu ekleyeyim mi diyor. Import ekle demek. Import'a basıyorsunuz. Ve indirildi olarak kabul ediliyor. Sonra Block Launcher'a giriyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda bir tane İngiliz anahtarı olacak. Manage Mod PE Scripts, yani ikinci sıradakine basıyorsunuz. Lucky Block Lucky Blocks.js yazıyor. Disabled, yani çalışmaz şu an. Onun için üstüne tıklıyoruz ve en altta Enable yazıyor. Ona Allah, yanlışa bastık ya. Enable'a basıyorsunuz ve artık çalışıyor. Hatta denemesini yapayım. Spielen. Creative Void. Void. Welcome. Diğer modda böyle. Welcome. XX North XXX.
Game Mode Creative. Bu da güzel. İsmi Super Gamer. Bilenler bilir. Bilmeyenler hiç bilmez. Ve bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Evet, çalışıyormuş arkadaşlar. Sadece sıkıntı bu Survivor'da zor kılıyor. Ne oldu şimdi, ne geldi? Hayırdır abi, sorun mu var? Güzelmiş. Bunlar da bana geliyor. Tövbe tövbe, ne yapacaklarsa artık. 6 saniye göz göze gelmeyelim, o bana yeter. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha nasıl yapılır videosuyla seyrettik. Sonraki nasıl yapılır ya da Minecraft PE Survival'da görüşmek üzere arkadaşlar.